Muş'ta bu sistemi herkese, bütün hemşerilerinize anlatmaya var mısınız? Sandıkları gümbür gümbür dolduracak mısınız? Allah sizden razı olsun. Rabbim Muş'u ve Muşlu kardeşlerimizi muhafaza etsin. Yolumuz, bahtımız her daim açık olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.
AK Parti Genel Başkanımız, Başbakanımız Binali Yıldırım'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli hemşehrilerimiz, Başbakanımız bugün Muş'a yalnız kalabalık bir heyetle geldi. Kendilerini takdim edip Başbakanımıza refakat etmesi üzerine sizlere takdim ediyorum. AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mehdi Eker, AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz, Başbakan Yardımcımız Sayın Mehmet Şimşek, Başbakan Yardımcımız Sayın Veysi Kaynak, eski bakanlarımızdan Sayın Zafer Çağlayan, Muş Milletvekilimiz Mehmet Emin Şimşek, Elazığ Milletvekilimiz Ömer Serdar, Bingöl Milletvekilimiz Enver Fehmioğlu, Kalkınma Bakan Yardımcımız Sayın Yusuf Coşkun, eski Muş Milletvekillerimizden Sayın Sebahattin Yıldız, Sayın Medeni Yılmaz, Sayın Muzaffer Çakar, Sayın Faruk Işık, eski Diyarbakır Milletvekili Sayın Ali İhsan Merdanoğlu, Ankara Keçiören Belediye Başkanı Sayın Mustafa Ak, Muş Belediye Başkanı Sayın Feyat Asya, Muş AK Parti İl Başkanımız Sayın Namık Ergün, AK Parti Muş Kadın Kolları Başkanı Gülay Balkaya ve AK Parti Muş Gençlik Kolları Başkanı Mehmet Akif Eren. Teşekkürler Muş. Muş bugün adeta sandıktaki kararını meydanlara, caddelere yansıttı.
Teşekkürler Muş. Adeta destan yazıyorsun Muş. Bugün buradan bütün Türkiye'ye mesaj veriyorsun. Dosta güven, düşmana korku salıyorsun Muş. Maşallah. on altı Nisan'da sandıklara evet mührünü basacak. Elleri görelim Muş. İşte Muş, işte Muş'u aydınlık yarınlara taşıyacak olan kadrolar. Teşekkürler. Aydınlık yarınlar için, çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği için, güçlü bir Türkiye için kararımız, kararımız. Teşekkürler Muş. Şanlı bayraklarımızı görelim Muş. Teşekkür ediyoruz. Bugün gerek meydanda, gerek cadde ve sokaklarda destan yazdınız, tarih yazdınız. Erken saatlerden beri Başbakanımızı bekleyen, meydanları, caddeleri hınca hınç dolduran değerli Muşlu hemşehrilerimize, hanımefendilere, beyefendilere çok teşekkür ediyoruz. Sabahın erken saatlerinden beri görev yapan emniyet mensuplarımıza, AFAD'a, tüm sağlık çalışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve özellikle canlı yayın ekibimize ve teknik ekibimize çok teşekkür ediyoruz. Gününüz aydın olsun, geleceğiniz umutla dolsun, en güzel yarınlar sizlerin olsun. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Kalın sağlıcakla.